Herkese merhaba, BurçYorumu 2025 Ağustos ayı için AkrepBurcu temsilcileri için astrolojik tahmin. Ağustos ayı boyunca sizin için statü kazandıran, otoritenizi güçlendiren ve itibarınızı artıran her şey son derece önemli olacak. Çünkü bu ayın pek çok astrolojik olayı sizin 10. evinizde gerçekleşecek. Bu ev, etkililiğimizin, önemimizin ve statümüzün fantastik bir şekilde kendini gösterdiği evdir. Kariyerde olduğu kadar genel anlamda sosyal rolümüzü temsil eden bu evde önceki ayın bazı eğilimleri devam edecek. İşinizde veya kariyerinizde olumlu değişiklikler sizin için faydalı olabilecek etkili ve ilginç insanlarla iletişim, statülü, prestijli veya modaya uygun yerleri ziyaret etme gibi konular söz konusu olabilir. Bu ay belirli haklar tanıyan veya statünüzü belirleyen belgeler alabilirsiniz. Ağustos'ta en az bir ay sürecek uzun bir dönem başlıyor. Bu dönemde sosyal rolünüz, iletişim çevreniz ve gelecek planlarınız değişecek. Bazı fikirlerinizden veya projelerinizden vazgeçebilir çünkü daha ilginç ve umut verici bir fırsat ortaya çıkabilir. Bu ay bürokratik süreçlerin çözümünde seyahatler, iş gezileri ve tedaviyle ilgili konularda şans sizden yana olacak. Projelerinizin entelektüel yaratıcılıkla gelişiminde ve öğrenimle ilgili konularda da şanslı olacaksınız. Çocuklarınızın işleriyle ilgili sevindirici gelişmeler olabilir. Ayrıca bu ay uzaktan, başka bir ülkeden, yabancı bir organizasyondan veya yabancılarla ya da gelenlerle işbirliği yaparak gelir elde edebilirsiniz. Aynı zamanda bu ay o dönemde sizin için en önemli olan konuda DönümNoktası niteliğinde bir olay yaşanacak. Bu tedavi, bir anlaşma, mülkiyet veya maddi bir meseleyle ilgili olabilir. Ağustos yaz ayı olmasına ve geleneksel olarak tatil dönemi sayılmasına rağmen bu ay işlerinizde oldukça olumlu birkaç olay sizi bekliyor. Şimdi Ağustos ayının en önemli astrolojik olaylarını ve bunların burcunuza etkilerini adım adım detaylı bir şekilde tartışalım. 1 Ağustos'ta Venüs gezegeni Satürn ve Neptün gezegenleriyle gergin bir açıda olacak ve bu sizin 6. ve 9. astrolojik alanlarınızı etkileyecek. Bugün işle, iş meseleleriyle veya günlük süreçlerle ilgili bir çatışma yaşanabilir. İşlerinizde gerginlik hissedilebilir ve bu diğer planlarınızın gerçekleşmesini engelleyebilir. Sizin veya kişisel hayatınızda partnerinizin akrabalarıyla ilgili meseleler gerginlik ve endişe yaratabilir. Ayrıca hoşunuza gitmeyen bir bürokratik mesele veya formalite gündeme gelebilir. 6 Ağustos'ta gücün ve enerjinin kaynağı olan ve burcunuzun yöneticilerinden biri olan Mars gezegeni Terazi burcuna, yani sizin 12. astrolojik alanınıza geçiş yapacak ve 23 Eylül'e kadar burada kalacak. Mars, aktif eylemleri, dışsal faaliyetleri gösterir.
12. ev ise gizli, yüzeyde olmayan süreçleri temsil eder. Bu dönemde doğrudan hareket etmek zor olabilir ve dolaylı veya alışılmadık yollar aramanız gerekebilir. Anlaşmalar yapmanız veya başkalarının adına hareket etmeniz gerekebilir ya da başka birinin yerine belirli işleri veya eylemleri gerçekleştirmeniz gerekebilir. Bu sağlık, tedavi ve iyileştirme etkinlikleri için harika bir zamandır. 12. ev aynı zamanda göçmenliği sembolize eder. Bu nedenle bazıları için bu Mars transiti taşınma veya bunun için gerekli belgelerin hazırlanması gibi bir aktivite olarak kendini gösterebilir. Para, mülk veya gayrimenkulle ilgili belgeler düzenleyebilir, uzaktan çalışma, asistanlık, yardımcı veya danışmanlık gibi işler arayabilirsiniz. Bu dönemde içe dönük düşünme ve şüphecilik eğilimi artabilir, başkalarının sırtınızdan gizli oyunlar oynadığından şüphelenebilirsiniz. 8 Ağustos'ta Mars, Uranüs gezegeniyle şanslı bir açıda olacak ve bu sizin 8. ve 12. astrolojik alanlarınızı etkileyecek. Bu, şanslı olayların yaşandığı bir gün olacak ve sizin için son derece önemli bir temel mesele çözülebilir veya köklü bir şekilde değişebilir. Bu, tedavi, göçmenlik, gayrimenkul, finans veya mülkle ilgili bir konu olabilir. Kişisel hayatınızda her şey basit değilse bu alanda da değişiklikler olabilir. Uzak mesafeli ilişkiler, gizli ilişkiler veya aşk üçgeni türünden ilişkiler varsa bugün beklenmedik bir olay, bir çözüm veya bir sonuç getirebilir. Bu açı beklenmedik olaylara işaret edebilir, yani beklenmedik bir telefon, bilgi veya buluşma olabilir. Ayrıca işinizde veya kişisel hayatınızda partnerinizin işlerinde köklü değişiklikler olabilir. Bu açı özellikle Temmuz 2024 ortasında başlayan veya olgunlaşan işlerde veya planlarda belirgin bir şekilde kendini gösterebilir. 9 Ağustos'ta Kova burcunda sizin 4. evinizde dolunay gerçekleşecek. Dolunay bir tamamlanma, doruk noktası, netlik ve sonuçlar getirir. 4. ev yaşam yerimizi, ailemizle ilgili meseleleri ve gayrimenkulümüzü sembolize eder. Bu belirli sonuçlar getiren bir zamandır. Yani yeni bir şey getirmez, daha çok yaptığımız işlerin sonuçlarını ve meyvelerini toplarız. Bazıları için bu önemli bir aile meselesinin çözümü, ailevi bir olay veya etkinlik olabilir. Bazıları için ise yaşam yeriyle ilgili tüm meseleleri çözme dönemi olabilir. Örneğin gayrimenkul ödemeleri, mülkünüzle ilgili faturaları yeniden düzenleme veya evinizin kiralanması ile ilgili bir mesele çözülebilir. Bu dönemde ev ve aile meseleleri ön planda olacak. Pozitif bir şekilde bir meselenin çözülmesi gerekecek. Bu uzun süredir düşündüğünüz veya üzerinde çalıştığınız bir sorunu veya karmaşık bir süreci tamamlayan bir zamandır. Ayrıca bu dönemde ailece bir seyahat veya aile etkinliği gerçekleşebilir, evinize misafir gelebilir. Evinize bir usta veya uzman davet edebilir, bir şeyleri tamir ettirebilirsiniz.
Aynı gün 9 Ağustos'ta Mars, Satürn ve Neptün gezegenlerine karşı gergin bir karşıtlık açısında olacak. Bu gergin bir açıdır ve Mars'ın bu iki gezegene karşı son kez karşıtlık yaptığı tarih Mayıs 1989'du. Yani bu oldukça nadir bir kombinasyon. Bu, dış olayların bizi planlamadığımız bir yönde hareket etmeye zorladığı hissini verir. Sizin haritanızda bu açı 6. ve 12. astrolojik alanlarınızı etkileyebilir. Bu, yaşam tarzınızda ve stilinizde değişikliklere neden olabilir. Bazıları için bu, işten ayrılma, uzun bir tatil, seyahat veya taşınma anlamına gelebilir. Gününüzün organizasyon şeklini, meşguliyetinizi değiştiren olaylar yaşanabilir. Çözülmemiş bazı meseleler kendini hatırlatabilir. Ayrıca bir konuda çok katı bir tutum sergileyebilir ve başkalarıyla uzlaşmacı bir çözüm bulmakta zorlanabilirsiniz. İşle bağlantılı bir kişi veya uzak bir akrabanızla çatışma yaşanabilir. 10 Ağustos'ta Mars, Plüton gezegeniyle şanslı bir açıda olacak ve bu sizin 4. ve 12. astrolojik alanlarınızı etkileyecek. Her iki gezegen de burcunuzun yöneticileridir ve aralarındaki olumlu açı güçlü ve pozitif bir enerji alanı yaratır. Her iki gezegen de mücadele, güç ve eylemi sembolize eder. Bu nedenle aralarındaki olumlu açı durumu sizin lehinize köklü bir şekilde değiştirme fırsatı sunar. Gücünüzü ve iradenizi ortaya koymanız başarılı sonuçlar verecek. Bu özellikle ev ve aile ile ilgili meselelerde ve uzak akrabalarla ilişkilerinizde kendini gösterebilir. Aynı zamanda bu açı kurallara, normlara, yasalara ve yerleşik düzene karşı bir isyanı gösterir. Kendi bildiğiniz gibi hareket etmek istediğiniz ve doğru yönde irade ve güç göstererek gerçekten başarı elde ettiğiniz bir zamandır. Bugün boş oturmamalısınız. Bu açı size çok fazla enerji verir. 11 Ağustos'ta Merkür gezegeni Aslan Burcu'nda sizin 10. evinizde düz hareketine dönecek. Bu yeni görevler veya yeni yetkiler alabileceğiniz bir zamandır. Önemli belgeler düzenleyebilir, patronunuzla veya devlet ya da denetleyici kurumların temsilcileriyle önemli bir konuşma yapabilirsiniz. Bazıları için bu yeni bir işe başlama aşaması olabilir. Yetkilerinizin genişlediği bir dönemdir. Devlet kurumlarını ziyaret edebilir veya ihtiyacınız olan belgeleri toplayabilirsiniz. Parlak ve otoriter insanlarla buluşmalar gerçekleşebilir. Çocuğunuzun işlerinde önemli ve olumlu bir olay yaşanabilir. Ayrıca statünüzü belirleyen bir belge alabilirsiniz. 10, 12 ve 13 Ağustos'ta en cömert astrolojik olay gerçekleşecek. Venüs ve Jüpiter gezegenlerinin 9. evinizde birleşmesi.
Her iki gezegen de aşk, lüks, bolluk ve fırsatları sembolize eder. Birleşmeleri bir şans akışı yaratır. Üstelik bu birleşme burcunuza olumlu bir açıda gerçekleşecek. Şans 9. evin alanı aracılığıyla size ulaşacak. Seyahat, iş gezileri, yasal ve bürokratik meselelerin başarılı çözümü, öğrenimle ilgili konularda şans bekleyebilirsiniz. Bu dönemde diploma veya size yeni haklar ve statü kazandıran başka bir önemli belge alabilirsiniz. Bazıları için bu evlilik dönemi olabilir, bu sizi veya yetişkin çocuğunuzu ilgilendirebilir. Uzaktan, başka bir ülkeden, yabancı organizasyonlarla veya yabancı ticaret platformlarıyla işbirliği sayesinde kar elde edebilirsiniz. Entelektüel çalışmalarda başarı, mahkemede kazanma, yurt dışında evlilik veya bir yabancı ile evlilik olabilir. Size belirli haklar tanıyan bir belge de alabilirsiniz. 13 Ağustos'ta Beyaz Ay, Selena, yani iyilik güçlerinin ışığı ve koruyucu meleğimizin haritadaki yansıması, burç değiştirerek Aslan Burcu'na sizin 10. evinize geçecek ve önümüzdeki 7 ay boyunca burada kalacak. Beyaz Ay'ın transiti, hayatımızın hangi alanında özel destek ve koruma alacağımızı gösterir. Bu, gelişim için kutsama aldığımız alandır. Sizin için bu, 10. evin sektörüdür. Bu, haritamızın en yüksek evidir. Statümüzü, sosyal ve kariyer basamaklarındaki yerimizi gösterir. Bu transit, aile kurma, ailenin genişlemesi, iş ve kariyerde başarılar için bir kutsama olabilir. Konut edinme veya yaşam yerinizi düzenleme konusunda da bir kutsama işaret eder. Gurur duyacağınız bir statü elde edebilirsiniz. Etkili insanlar meselelerinizi çözmede size yardımcı olabilir. Devlet kurumlarında önemli bir meseleyi başarıyla çözebilirsiniz. Ebeveynlerinizin işlerinde olumlu değişiklikler olabilir. Eğer ebeveynleriniz hayatta değilse bu, onları anma ve size yaptıkları her şey için zihinsel olarak teşekkür etme zamanıdır. Bu uzun beyaz ay transiti ve her burca etkisi hakkında ayrı bir video yapacağım. 23 Ağustos'ta Başak Burcu'nda sizin 11. evinizde yeni ay gerçekleşecek. Yeni ay, yeni bir enerjinin doğuşu, bir lünasyon boyunca bize gelen yeni bir enerji dalgasıdır. Ancak bu yeni ay özel olacak çünkü 21 Eylül'de gerçekleşecek bir sonraki yeni ay da Başak Burcu'nda 11. evinizde olacak ve bu bir güneş tutulması olacak. Bu nedenle bu yeni ay döneminde Eylül'ün 20'li günlerinde gelişecek olan hikaye sadece filizleniyor. Bu, burcunuz için neyle ilgili olabilir? Yeni ay 11 astrolojik alanda gerçekleşiyor. Bu, umutlarımızın, gelecek planlarımızın sektörüdür. Gelecekle ilgili planlarınız değişebilir, köklü veya detay bazında değişiklikler olabilir, İletişim çevrenizde ve sosyal rolünüzde değişiklikler olabilir.
Bu yeni ay sosyal gerçekleşmenizin yeni bir formatını gösterir. Gerçek hayatta veya örneğin sosyal ağlarda, Telegram kanallarında yeni insan gruplarına katılabilirsiniz. İşiniz veya profesyonel faaliyetiniz internet üzerinden bilgi, mal veya hizmet sunumuyla ilgili ise kendinizi veya ürünlerinizi sunma şeklinizi yeniden yapılandırabilirsiniz. Örneğin yeni bir web sitesi yapabilir veya reklam formatınızı değiştirebilirsiniz. 11. ev yeni ve alışılmadık bilgilere veya yeni bir mesleğe öğrenimi sembolize eder. Öğrenim sürecine başlamak veya buna hazırlanmak için çok iyi bir zamandır. Kardeşlerinizin, özellikle büyük kardeşinizin işlerinde önemli olaylar olabilir. 11. ev toplumu temsil eder. Bu nedenle bu dönemde ilginç, parlak, büyük ölçekli bir kutlama etkinliğine davet edilebilirsiniz. 25 Ağustos'ta Venüs gezegeni burç değiştirerek Aslan Burcu'na sizin 10. evinize geçecek. Bu statünüzün ve sosyal ile kariyer basamaklarındaki yerinizin evidir. Bu profesyonel şans ve konumunuzla gurur duyma zamanıdır. Ekibinizin, iş ekibinizin veya ailenizin başarılarıyla gurur duyacaksınız. Pahalı, prestijli ve kaliteli şeyler satın alabilirsiniz. İşinizde veya kişisel hayatınızda, partnerinizin işinde iyileşmeler olabilir. Bu dönemde kendinizi parlak bir şekilde göstermek ve tüm ihtişamınızla kendinizi ortaya koymak isteyeceksiniz. Bu parlak, ilginç ve değerli bir kişiyle romantik bir ilişkinin habercisi olabilir. Bu transitin olumsuz yanı pohpohlanmaya ve iltifatlara karşı hassas olmanızdır. Birisi sizi çok fazla övdüğünde bu kişinin sizden ne istediğini, hangi avantajları elde etmeye çalıştığını sorgulayın. 26 Ağustos'ta Merkür Kara Ay'la kare açıda olacak ve bu sizin 1. ve 10. astrolojik alanlarınızı etkileyecek. Bugün yanlış anlaşılmalara yol açmamak için net bir şekilde ifade etmek çok önemlidir. Dikkatli olmanız gerekir çünkü işinizde veya önemli belgelerde hata veya yazım yanlışı yapma olasılığı vardır. Bugün kulis konuşmalarından kaçının çünkü söyledikleriniz daha sonra aleyhinize kullanılabilir. Örneğin patronunuzun veya yönetim kararlarının tartışılmasından kaçının. Genel olarak bugün fazla konuşmamaya özen gösterin. Aynı gün Venüs, Satürn ve Neptün gezegenleriyle şanslı bir açıda olacak. Bugün bir kadınla ilgili önemli ve karlı bir iş gerçekleşebilir. Size avantajlı bir teklif gelebilir veya karlı bir anlaşma yapabilirsiniz. Ayrıca geçmişte aldığınız doğru bir kararın sevincini yaşayabilirsiniz. Ağustos'un sonu, Eylül ayındaki tutulmalar arasındaki koridorun yaklaştığını hissettirecek bir dönemdir. Genellikle bu, gelecekle ilgili bir endişe olarak hissedilir, endişeli rüyalar görebilir veya önseziler sizi rahatsız edebilir. Bu normaldir. İlk tutulma 7 Eylül'de 5. evinizde, ikinci tutulma ise 21 Eylül'de 11. astrolojik alanınızda gerçekleşecek. Her iki tutulma da burcunuza olumlu bir açıda olacak.
Ancak tutulmalar öncesinde olayların niteliği ne olursa olsun genellikle bir huzursuzluk hissederiz. Bir şeylerin yaklaştığını, geldiğini hissederiz ve bu normal bir duygudur. Buna odaklanmamalısınız. Elbette tutulmalar ve her burca etkileri hakkında ayrı ve detaylı bir şekilde konuşacağız. İşte astroloji açısından 2025 Ağustos ayı böyle olacak. Sevgili akrepler, size harika ve başarılı bir ay diliyorum. Lütfen kanala abone olun. Sizi görmekten çok mutlu olacağım.